Halk ekmek meselesine gireyim mi abi?
Milletin ekmeğinden elinizi çekin.
Evet. Çok iyi.
Bak.
Şimdi bu meselenin uzmanıyım.
O kadını gördün mü? O kadını gördün mü?
Gördüm.
Getir Mustafa o kadının videosunu.
O kadının iki fotoğrafı ekranda
Bir de burada bir şeye getir bak.
sabit kalsın, ben size söyleyeceğim.
Milletin ekmeğinden,
Yeni bir muhtarın karısı oyunu var.
milletin ekmeğinden elinizi çekin. Ne var abi? Üsküdar'ın orta yerinde bir tane büfe yapılacak diye niye Kızılca kıyameti koparıyorsunuz?
Tamam. O zaman sana birazdan soracağım.
Ayıp değil mi? Günah değil mi? Yazık değil mi bu mübarek cümle?
<laughs> Ya bir dur Adem, sen ne yedin iftarda? Şimdi arkadaşlar şu ekranın ortasındaki başörtülü hanımefendiye dikkat edin lütfen. Bu hanımefendi şu anda Üsküdar'da görünüyor. Üsküdar'da halk ekmek. Bu da Ümraniye'de halk ekmek.
Nasıl yani?
Hanımefendi seyyar bir şekilde halk ekmek için ilçe ilçe dolaşıyor. Milletin, senin demin ironik şekilde söylediğin milletin ekmeğinden,
Buranın Üsküdar olduğu nereden belli?
abi görün televizyonlarda bangır bangır verdiler ya, bir Üsküdar'da bir Ümraniye'de. Bu Üsküdar'daki fotoğraf. Şimdi bu halk ekmekle ilgili biz
Bu adam, bu ortadaki adam kim baba? Parmağıyla bir işaret yapıyor ya. Bu
Özgen Nama, Halk Ekmek Genel Müdürü.
Nama. Tamam. Şimdi öbür tarafa gelelim bakalım orada mı? Kıyafetlere bakalım.
Hemen maskeli hanımefendi konuşurken dinleyen kişi en sağda.
Hayır, kıyafetlere bakalım. Süleyman'ın haklılığını ortaya koymak için söylüyorum. Bir daha geri getirin.
Aynı gün değil ama bu.
Hayır, kıyafet farklı oldu mu bitiyor.
Abi genelde lacivert takım elbiseyle gidiyorlar ya.
Evet.
Bak. Hanımefendinin kıyafetleri aynı neredeyse, değil mi?
Evet.
Öbür fotoğrafa tekrar gelelim. Hı. Şimdi bundan 3 ay önce falan seninle halk ekmek konusunu şu masada konuşmuştuk abi. Halk ekmek konusunun detaylarını ben sana burada anlatmıştım. Halk ekmek meselesi şöyle başladı. Bunu biraz özetini çıkarayım ki millet iyice anlasın. 70 küsür tane sanırım İstanbul'da ya 70 ya 100 tane halk ekmek büfesi var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 117 tane daha ben halk ekmek büfesi kuracağım dedi. Niye? Vatandaşa ucuz ekmek gitsin diye herkes alkışladı. Sonra bu konu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir A4 kağıdına yazılan yazıyla meclise gönderildi. Kağıtta şu yazıyordu.
Şehit ailelerine.
Hayır. Halk ekmek büfelerinin dağıtımı noktasında belediye meclisinin tüm yetkilerini Sayın Ekrem İmamoğlu'na devretmesi.
Evet.
Yani belediye meclisi karar almasın, Ekrem İmamoğlu tek başına karar alacak. Böyle bir taleple geldi. AK Parti grubu da
Kabul edilmedi.
biz kabul etmiyoruz dediler. Getirin bize nereye açmanız gerekiyorsa biz yetkiyi hemen izni verelim dediler. Hatta Sayın Mehmet Tevfik Göksu da açıkladı. Dedi ki ya illa halk ekmek büfelerini koymanıza da gerek yok. Mahalle bakkalları ile ilgili bir şey çıkarın, yönetmelik. Mahalle bakkallarında da halk ekmeği satmanız için size hemen izin verelim dedi.
Güzel.
Bütün mahalle bakkallarında. Bu konuda size sınırsız destek dedi. Ama Ekrem İmamoğlu yetkiyi kendisine istediği için bir kriz çıktı. Sonra o kriz aşıldı. AK Parti grubu şunu söyledi. Dedi ki izin veririz. Her konuda izin veriyoruz. Ama bir şartımız var.
Şehit ve yakınlar.
Şehit yakınlarına, gazi yakınlarına, bilmem dul ve yetimlere filan falan.
Tevfik Bey'in videosunu getirelim mi? Onun üzerine konuş.
O bahsini ettiğim açıklamam.
Evet.
Tamam, izleyelim abi.
Getir.
Saygıdeğer İstanbullular, halk ekmek üzerinde sürekli bir algı ve manipülasyon operasyonudur gidiyor.
Ses.
Buradan özellikle şunu ifade etmek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi ve provokatörleri, buradan size ekmek çıkmaz. İstanbul'da 20 bin 30 bin kapasiteden 3 milyon kapasiteyi halk ekmeği çıkaran AK Parti'dir. Temel soruyu sormak isterim. Acaba halk ekmekle ilgili bugüne kadar bir kuruşluk ilave yatırım yaptınız mı? Üretim kapasitesini bir tane artırdınız mı? Elbette hayır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yapmaz, sadece yıkar. Gelelim halk ekmek konusuna. Mecliste halk ekmek büfelerinin sözleşmesinin yenilenmesi denildi, yeniledik. Yeni büfeler açılsın denildi, gerekli izni verdik. Büyükşehir Belediye Meclisimiz bütün partilerin oy birliğiyle bu yeni büfelerin şu üç kesime verilmesine karar verdi. Şehit yakınlarımız, gazilerimiz ve engellilerimiz. Bir de denildi ki yine Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer meclis üyelerinin hepsinin oy birliği alınan karar çerçevesinde büfenin nereye konulacağı konusunda ilçe belediyesinden uygunluk görüşü alınacak. Soruyorum, ilçe belediyesinden uygunluk görüşü aldınız mı? Gecekondu yapar gibi şehrin merkezlerine her tarafa büfe koyacağımız derseniz bu şehir nasıl yönetilebilir? Ha, mesele eğer halk ekmekse, mesele eğer fakirin ekmeğe daha hızlı bir şekilde ulaşmasıysa, bakın aynı meclis kararında bir şey daha önerdi. İstanbul'da her sokakta bakkal var. Hem esnafımız kazansın, hem halkımız kazansın, hem de halkımız yürüme mesafe gitsin, halk ekmeğe ulaşsın. Eğer yüreğiniz yetiyorsa, eğer meseleniz ekmeğin insanımıza ulaşmasıysa buyurun. Bütün bakkallar sizi bekliyor. Bütün bakkallar tezgahlarını açtı. Halk ekmeği bekliyor. O halk ekmeği kendi tezgahlarında vatandaşlarımızla buluşturmaya bekliyor. Biz AK Parti olarak zaten halk ekmeğe bunun iznini verdik. Eğer gerekiyorsa daha ayrıntılı bir şekilde Mayıs ayında anlayabilmeniz için ayrıntılı bir kararla halk ekmeğin ürettiği ekmeğin vatandaşımıza En hızlı şekilde ulaşması için bütün bakkallarda dağıtılması ile ilgili gerekli çalışmayı başlatacağımızı da bütün İstanbul'un huzurunda ifade etmek istiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda benle sen baya bir eleştiriyoruz AK Parti'yi. Eleştiriyoruz. Ben ilk defa bir şey söylüyorum. AK Partili birinin aklı başında böyle bu şekilde, hatta iki kişinin, yani Ankara'yı ayrı tutuyorum.
Tam ben söyleyeceğim. İstanbul genelinde konuşuyoruz.
Bak İstanbul'da Tevfik Göksu, Osman Nuri Kabaktepe.
Gümbür gümbür.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bir geri zekalıya anlatır gibi tane tane anlatmış abi. Senin artık bir şey söylemene gerek yok.
Şimdi şu noktayı şey yapmamız lazım.
Ya hayır ne ben konuş tabii de o kadar güzel anlatmış ki televizyonda da Habertürk'te de.
Şimdi bunu Habertürk'te de anlattı yalnız bu halk ekmek büfeleriyle ilgili 2-3 gündür bir kavga var ya. O kavganın nedenini ben sana söyleyeyim hadi. Şimdi sen buraya bir stüdyo kurdun değil mi?
Evet.
Ben gelip senin stüdyonun kenarına senden izin almadan bir stüdyo kurabilir miyim?
Döverim seni.
Ya da bir büfe kurabilir miyim?
Büfe kazancı varsa belki sana izin veririm.
Bak, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde diyor ki kaç tane halk ekmek büfesi istiyorsanız size verelim. Ama lütfen ilçelerin bulunduğu noktalarda ilçe belediye başkanlarının onaylayacakları, size tahsis edecekleri yere koyun.
Olur alacaksın. Olur alacaksın.
Üsküdar'a gittin mi abi? Ben gittim. Git, bizim o bindiğimiz Marmaray'ın kapısının içine sokmuşlar. Burada satılacak. Ya diyor ki burası sirkülasyonun olduğu bir yer arkadaş, buraya koyma diyor. Ve büyükşehirin zabıtaları ben buraya koyacağım diyor. Ya ilçe başkanı, çok aflarına sığınıyorum. Eşek başı mı ya?
Belediye başkanı.
Belediye başkanı, sen onun iznini
Mustafa o görüntüyü getir. O Üsküdar'daki görüntüyü getir.
almadan Marmaray'ın yanına koyuyorsun. En işlek caddeye koyuyorsun. Kaldırıma koyuyorsun. Trafiği, yaya trafiğini felç ediyorsun. Niye? Bir polemik oluşturacaksın. Namertlik yapacaksın. Şeytanlık yapacaksın. Vesvese üreteceksin. Bak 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 bak, halk ekmeğe izin vermiyorlar. Vatandaşın ekmeğine, ucuz ekmeğe ulaşmasına izin vermiyorlar diyeceksin.
Ama işte bak ucuz politika.
Şimdi abi Osman Nuri Kabaktepe ya kitabın ortasından konuşuyor.
Bu ne biliyor musun?
Son dönemde Türk siyasetine inanılmaz terimler kazandırıyor. Guguk kuşu dedi. İstanbul'da guguk kuşu siyaseti yapılıyor dedi. Niye söyledi? Guguk kuşu kuluçkaya yatmaz, yuva yapmaz, olanın üzerine konar dedi. Olanın üzerine konuyor. Olanın üzerinden olanı bozarak Yapılan hizmetlerin üzerine konuyor. Halk ekmeği ben ulaştırıyorum diyor. Kardeşim izni ben verdim. Git bakkallarda dağıt. Mahalle aralarında yok. Niye? Bir tartışma, bir polemik çıkaracak ya. İstediğim yere koyarım diyor. İlçe başkanını ben tanımıyorum diyor. Mehmet Tevfik Göksü muhatabım değil. İlçe başkanları muhatabım değil. Yanına bir tane de o sünepe başörtülüyü almışlar. O ilçeden o ilçeye müftünün karısı gibi dolaştırıyorlar. O da guguk kuşu gibi milletin ekmeğinden elinizi çekin diye bağırıyor. Efendim işte diyorlar durum bu.
Bak ama ne kadar güzel manşet olmuş. Sözcüğü getirin bak. Amaçlarına ulaşıyorlar mı kardeşim?
Bundan sonra biraz zor Hadevi. Bak altını çizerek söylüyorum.
Ha.
Mehmet Tevfik Göksü bak. Ya biliyorsun. Biliyorsun sahtekarlık olduğunu. Ben bir hanımefendi diye deşifre etmedim Hadevi. Bak kulağın bende mi abiciğim?
Tabii tabii bakıyorum haber.
Dün sosyal medyada bana gönderdiler. Bir hanımefendi yazmış. Allah'a şükürler olsun kavuştum halk ekmek büfesine. Ne gazi yakını, ne şehit yakını, ne engelli, çilingir sofraları, içme, yeme bilmem şu bu halk ekmek büfesini vermişler. Saydırıyor AK Parti'ye, Erdoğan'ı, Türkiye'ye. Aynı o biz açız, çocuğuma süt alamıyor, torunuma süt alamıyorum diyen nine var ya onun gibi. E be kardeşim bunları yapıyorsun ama anlatamıyorsun. Hadi sana çok dehşet, beni dehşete düşüren bir şey söyleyeceğim. Ya Mehmet Tevfik Göksu'yu ben Habertürk ekranında izledim. Ya bu ülkede Mehmet Tevfik Göksu Marmara'nın Karadeniz'den 6 metre yüksekte olduğunu, suyun aşağıdan yukarıya akmayacağını millete, Gürkan Hacır'a ve oradaki gazetecilere anlatıyor. 5 dakika boyunca anlatmaya çalıştı abi. Ya su aşağıdan yukarıya akmaz arkadaşlar diye anlattı anlattı. Sosyal medyaya bakıyorsun, televizyondakilere bakıyorsun. Hadi be oradan falan diyorlar. İş öyle bir noktaya gelmiş ki hadi bir musluğu bak şu suyu akıttığımda çok özür dilerim. Bak aşağı aktı.
Ne yapıyorsun lan?
Değil mi? Yukarı fırlamadı.
Fırlat yukarı çıkar.
Öyle değil abi. Şimdi sizin ne demek istediğimi anlıyorsun. Suyun aşağıdan yukarıya akmadığına bir kesimi inandıramıyorsun.
Ben biliyorum ya.
Kafa gitmiş artık.
Bravo, bravo.